Luli.
Kar canavarı. <laughs> Sen gördüğüm en güzel kardan ayısın. <laughs>
Hadi onu daha da büyütelim.
Ben onu böyle seviyorum.
Hayır, daha büyük ve güçlü olsun.
Bu zaten yeterince güçlü.
Hayır değil. Bekle. Şimdi sana göstereceğim.
Ben gidip kardan ayımız için 2 tane göz getireceğim. Valla kardan ayımız için 2 tane göz bulmak ister misin? <laughs> Gidip bir atkı bulmak ister misin? İşte. Bence bu haline gerçekten harika görünüyorsun. <laughs> Valla sana atkı demiştim, çorap değil. Haklıymışsın. Çorapla çok daha iyi görünüyor.
Hey, bana bakın. Kardan ayımızın saçma bir çorap takması kesinlikle mümkün değil. O cesur bir şövalye. İşte bu da onun kılıcı.
Bu saçma bir çorap değil ve ona gerçekten çok yakışıyor. Ve bu da sadece bir süpürge.
Bu bir kılıç.
Hayır, bir süpürge.
Al süpürgen senin olsun o zaman. Ben gidip kendi kardan ayımı yapacağım.
Bizim kardan ayımızın neye ihtiyacı var biliyor musun? Ona yakışacak güzel bir şapka. Sen burada bekle, ben hemen gidip getireyim.
Evet, sen Benedikt'in o saçma küçük ayısından daha güçlü ve daha büyük olacaksın.
Heh. Merhaba Bay Domuzcuk, merhaba Bay Kurbağa. Kardan ayım için kardan bir şapka arıyorum. Peki siz bana bu şapkayı bulmama yardım edebilir misiniz?
Aa, bu çok küçük. Benim kardan ayım kocaman bir ayı. <laughs> Ben bu şapkayı küçük bir yavruyken takıyordum. Ama yine de bu benim kardan ayım için gerçekten küçük. Hayır, bu da olmaz. Benim bütün şapkalarım kardan ayım için çok küçük. Buldum. Gidip babama sorayım. Bakalım kardan ayım için bir şapkası var mı? Hepsi bitince kardan ayımı size de göstereceğim. Baba! Baba! Aa, babamın eski şapkası harika. <laughs> Bu da ne? Bundan da çok güzel bir burun olur. <laughs> Bak valla. <laughs> Çok güzel bir şapka buldum. Bunu da burun yapacağım. Tamam. Ben şapkayı takayım, sen de burnunu yerleştir. Hadi ayının yüzüne ulaşmana yardım edeyim. Aferin sana Vala. Harika. Ben de beğendim.
Benim kardan ejderham cesur, güçlü, büyük ve kardan alevler çıkarıyor. Harika görünüyor. Benimki bitti.
Aa, o acımasız görünüyor.
Bu ejderha dolu tanesi dünya üzerindeki en güçlü kardan ejderha.
Benim kardan ayım da güçlü.
Adı ne peki?
Onun adı... Onun adı Koca Göbek.
<laughs> Böyle bir isimle <laughs> o kadar da güçlü olunmaz.
Koca Göbeğin neler yapabildiğini göreceksin.
Pekala. Hadi o zaman kırmızı ışık, yeşil ışık oynayalım. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Vala, hareket ettin. Başlangıca geri dön.
Bu sadece bir oyun Vala.
Dikkat, hazır mısınız? Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Aa! Hey! Ah, sen beni ittin.
Güzel. Ebelemece oynamak istiyor. Hadi şurada oynayalım.
Ha, tamam.
Ben ebeyim. <laughs>
<laughs> Aa, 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 aa.
Benedikt, ebesin. <laughs> Hadi kolaysa yakala beni.
Aferin sana Vala. <laughs> Seni yakalayacağım Vala. <laughs> Seni ebeledim. Ebe sensin.
Hayır, sıra sende değil dolu tanesi, dur. Hey, beni korkutamazsın sen. Kes şunu. Beni rahat bırak. Benedikt, yardım et çabuk, çabuk. Ah, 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 ah.
Mark, ağacın arkasına gel. Neden onu bu kadar acımasız yaptın?
Ben onun sadece güçlü olmasını istedim. Acımasız değil. Şimdi ne yapacağız peki?
Hadi beni takip et. Burada sonsuza kadar kalamayız. Hayır valla, şimdi yemek düşünmenin sırası değil.
Çok daha güçlü bir kardan ejderha yapmalıyız. O zaman dolu tanesini korkutup kaçırabiliriz.
Ama ben iki kardan ejderhanın bizi kovalamasını istemiyorum. Bu çok kötü olur.
Benim kardan ayım da korkuyor. Eğer daha güzel görünmesini sağlarsak bu kadar acımasız olmaz.
Ben asla onun yanına yaklaşmam.
İşte annemin şapkası. Senin süpürgeni de ödünç alayım Bay Koca Göbek. Mark, sana şimdi dediğimde dolu tanesinin dikkatini başka yöne çek, tamam mı?
Ha?
Anladın mı?
Evet.
Şimdi.
Hey dolu tanesi, şurada bir canavar var, baksana.
Şapkası hoşuna gitti. <laughs> Artık o komik bir kardan ejderha. <laughs> İşe yaradı. Oyun oynamak istiyor. <laughs>
<laughs>
Oh. <laughs> Hey, bir kızak. Hadi kızak kayalım. Sanırım kızağı o çekmek istiyor.
Güçlü olması şimdi işe yarayacak.
Olamaz. Az daha unutuyordum. Ben hemen döneceğim.
Evet.
Dikkat et bana.
<laughs>
<laughs> Daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Hadi. <laughs> Hey! <laughs>
<laughs>